Herkese Antalya çıkışından merhaba. Konuk aracım bu kez Fiat Egea Cross. Ancak tam üç yıl önce İstanbul-Antalya rotasını yaptığım bu araçla bu kez Antalya-İstanbul rotasına çıkıyorum. İstanbul yedi yüz kilometre gösteriyor. Antalya'nın çıkışındayım şu an. üç yıl önce kullandığım araçta da bir altı turbo dizel motor vardı. Ancak onda manuel şanzıman yer alıyordu. Bu kez altı ileri D C T şanzımanlı araçla beraberim. Yolu çekmeyeceğim bu kez. Diğerinde biraz yolu da çekmiştim. Kütahya civarında durup aracın Limited versiyonunda gelen yenilikleri ve farklılıklarını anlatacağım. Tabii ki sürüş sırasında da size teknik bilgileri, sürüşle ilgili yorumlarımı vereceğim. Hadi gelin şimdi hep beraber yol bilgisayarını sıfırlayalım ve yola çıkalım. Yol bilgisayarı yani Trip A'yı sıfırladım. Hatta Trip B'yi de sıfırlayalım. Ne olur ne olmaz. İkisini de sürüş sonrasında size göstereceğim. Evet, sorunsuz bir yolculuğun ardından Kütahya'da ormanlık bir alanda mola verdim ve size otomobilin detaylarını aktaracağım. Detaylar derken zaten Fiat Egea on binlerce kişi tarafından kullanılan ve özellikle sedan kasada Türkiye'nin en çok satılan otomobili olarak yıllardır nam süren bir otomobil. Arkamda gördüğünüz Cross adlı versiyon. Bildiğiniz gibi şu ana kadar sedan, hatchback, cross, cross wagon ve station wagon vardı. iki bin yirmi dört model yılında ise fiyat listesinde hatchback ve station wagon yer almıyor. Yani sedan, cross ve cross wagon var. Hemen şurada göstereyim. Bu versiyon özel bir versiyon, limited ya da limited olarak okuyabilirsiniz. Şimdi bu versiyonla gelen yeniliklerden bahsetmek istiyorum. Bir özellik zaten o logo. Ama en çarpıcı özellik bence şu ön ızgaradaki dağ figürü. Gördüğünüz gibi turuncu renkli yapılmış, son derece çarpıcı. Ayrıca bu donanımda farların L E D olduğunu şu şekilde göstereyim. Sis farları L E D değil yalnız. Sinyaller ve arka stopları da göstereceğim. Onlar da L E D. Sinyallere şurada yer verilmiş durumda. Ayna kapakları ve kapı kolları parlak piyano siyahı renginde tasarlanmış. Şuradaki turuncu çizgi ve tavan barındaki turuncu çizgi de yine limited modele özel. Ayrıca on yedi inçlik alüminyum alaşımlı jantlar da yine limited modelin özellikleri arasında yer alıyor. Benim aracım bir nokta altı litrelik turbo dizel motora sahip, o yüzden AdBlue katkısı da gerekiyor. Depo bayağı büyük, elli litrelik. O sayede elli litreyi doldurduğunuzda tabii ki yakıt tüketimini ölçüyorum. Şehirler arası yol verisini videonun sonunda sizlere sunacağım ama bin kilometre menzili yakıtı fullledikten sonra yolda gördüm, onu da hemen belirteyim.
Arka tasarım şu şekilde. Bu versiyonun arka tasarımında herhangi bir fark bulunmuyor. Sis farları benim sevdiğim tip, solda ve sağda olmak üzere iki lamba şeklinde yanıyor. Sinyali gösterdikten sonra bagajı bir hatırlatayım, biliyorsunuz zaten. Egea ürün gamında çeşitli bagaj hacimleri var. Bundan daha büyükler de var. Özellikle cross vagonda ve sedanda. Ama bu da yeterli sayılır. dört yüz kırk litrelik bir bagaj sunuyor bu otomobil. Bagaj içinde aydınlatma ve on iki voltluk giriş olması olumlu bir özellik. Ayrıca hem solda hem sağda askılar yer alıyor. Şu şekilde göstereyim. Manuel olarak şuradan ya da şuradan tutarak bagaj kapağını kolaylıkla kapatabiliyorsunuz. Gelin isterseniz Limited versiyonun iç mekanda neleri değiştirdiğine beraber bakalım. Limited versiyonda otomobilin iç mekanında ilk dikkat çeken unsur döşemeler. Gördüğünüz gibi kahverengi siyah karışım, şık duran ve yan yükseltileri de yeterli güzel koltuklar ve şurada yine aynı logoyu görüyorsunuz. Şu şekilde daha net gösterebilirim. Ayrıca kapı içleri de bu otomobile, bu versiyona özel. Kapı içlerinde de şu panel yine suni deri döşeli. Suni deri demişken bu tasarım Eco Leather olarak geçiyor. İç mekan tasarımı kokpite Eco Leather kokpit diyorlar. Yani suni deri kullanılarak oluşturulmuş çevreci bir kokpitten bahsediliyor. Ayrıca yine kokpitin diğer modellerden farklı bir özelliği ise şuradan başlayan ve şu şekilde diğer tarafa doğru giden kahverengi çıta. Evet, otomobilin tüm farklı özelliklerini bu şekilde özetlemiş oldum. İsterseniz şimdi biraz iç mekanı inceleyip daha sonra sürüşe çıkayım. Bu sefer farklı olsun. Arka koltuk sırasından başlayayım. Tabii ki şuradaki anteni ve buradaki entegre spoileri ve siyah parçayı gösterdikten sonra cam tavan ya da sunroof yer almıyor otomobilde. Kapı panellerindeki kahverengi detay ve öndeki döşemeler arkada da devam ediyor. Kol dayamamız var. Tabii keşke bardaklığa da sahip olsaydı. Virgül tipli kafalıklar kullanılmadığı zaman arka görüşü engellememesi bakımından avantajlı. İzofix bağlantıları kolay yerde, hemen şu an parmağımla hissediyorum. Koltuk sırtlarında cepler yer alıyor. Burada bir tane A tipi U S B girişine yer verilmiş durumda. Tavanda aydınlatma ve kenarlarda da tutamaklara yer verilmiş. Hatırlatmak için isterseniz araca bir bineyim. Baş ve diz mesafelerine bakalım. Ben bir yetmiş sekiz boyundayım ve güzel bir diz mesafesi söz konusu. Baş mesafesi de şu şekilde iki üç parmak giriyor. Yeterli sayılır. Ayrıca buradaki tutamak askıya da sahip. Buradakinde ise askı yer almıyor. Şimdi gelelim kokpitin ön kısmına.
Bu şu an en üst donanım olarak ifade edilebilir. Fiyat listesinde de zaten öyle. Fiyatını birazdan söyleyeceğim. Önümde bir tane yedi inçlik T F T ekran var. Sol tarafı ve sağ tarafı analog ekranlar ama çok güzel tasarlandığı için sanki komple dijital ekranmış gibi gözüküyor. Burada ise on nokta yirmi beş inçlik güzel çalışan bir ekran var. Renkli, dokunmatik, grafikleri güzel, kişiselleştirilebiliyor. Yani şuralara farklı şeyler atayabiliyorsunuz. Ayrıca Apple CarPlay ve Android Auto bağlantılarını da kablosuz bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. O da gayet güzel. Elektronik sürüş destek sistemleri bakımından gelişmiş bir otomobil. Ben uzun yolda bunları kullanıyorum. Adaptif hız sabitleyici var. Öndeki araçla aranızdaki mesafeyi ayarlayabilen sistem var. Şuradaki düğmeye basarak açıp kapatabildiğiniz şerit takip asistanı var. Ayrıca dış dikiz aynalarında da kör nokta uyarı sistemi mevcut. Direksiyon simidi diğer Egea modellerinden tanıdık. Tek bölgeli otomatik klima var. Ayrıca burada kablosuz şarj imkanı veren bir bölüm var. Bakın telefonunuzu koyduğunuzda hemen şarj başlıyor. Onun hemen yanında koltukların ısıtma fonksiyonunun düğmeleri var. Ön koltuklar hem ısıtmalı hem de elektrikli bel desteğine sahip. Burada bir tane on iki voltluk giriş, bir tane de A tipi U S B girişi yer alıyor. altı ileri D C T adlı çift kavramalı otomatik şanzımana sahip otomobilde R'yi aldığınızda şurada kılavuz çizgisi dönen geri görüş kamerası çıkıyor. Ayrıca önde ve arkada da sensörlere sahip. Sensör sesi bazen rahatsız ediyor durkak trafikte. Şuradan kapatabiliyorsunuz. Buraya gelmişken otomobilde Eco modu var. Sürüş modu olarak aracı çalıştırdığınızda bu her zaman aktif oluyor. İsterseniz onu kapatabiliyorsunuz. Dörtlü flaşör düğmesi benim sevdiğim yerde. Burada merkezi kilit düğmesi. Bu Fiat modellerinden bilirsiniz. City düğmesi bastığınızda City devrede yazıyor ve özellikle şehir içinde, park manevralarında, dönüşlerde direksiyon simidini yumuşatıyor. Şu an ben uzun yolda kullandığım için City'yi kapatıyorum. Buradan da Start Stop'u açıp kapatabiliyorsunuz. Burada sesi açıp kapatabildiğiniz bir düğme var. Elektronik park freni olsaydı tabii ki daha güzel olurdu. Manuel park frenine, yani el frenine yer verilmiş durumda. Burada iki adet bardaklık, üstü yine suni deri kaplı bir kol dayama var ve gördüğünüz gibi şu şekilde ileri geri kayıyor. İçi de eşya gözü olarak kullanılabiliyor. Anahtarı göstereyim. Anahtar diğer Egea modelleriyle aynı. Şuna iki kere bastığınızda bagaj kapağı kilit olarak açılıyor. Tabii ki sizin daha sonra manuel olarak yukarı kaldırmanız gerekiyor.
Torpido son derece büyük ve aydınlatmalı. Gördüğünüz gibi benim çeşitli eşyam orada şu an duruyor. Ön emniyet kemerlerinde maalesef yükseklik ayarı yok. Burada kalın bir çerçeveye sahip, artık biliyorsunuz genelde çerçevesiz aynalar da kullanılmaya başlandı. Onlar daha şık duruyor. Burada kalınca bir çerçevesi olan ama kendinden kararma özellikli bir iç dikiz aynasına yer verilmiş. Burada da halojen aydınlatmalar yer alıyor. Buradaki siperlikte olsun, diğer siperlikte olsun ışıklı aynalar var. Buradakinde aynı zamanda siperlikte kart koyma yeri bulunuyor. Buradakinde bulunmuyor. Burada bir tutamağa ve diğer tarafta da bir tutamağa yer verilmiş durumda. Malzeme kalitesi olarak burası gayet güzel. Şöyle yumuşak, ancak kapı içi şurası sert plastikten oluşuyor. Evet, bir motora bakalım. Daha sonra sürüşüme devam edeyim. Sürüşle ilgili bilgileri vereyim sizlere. Bu arada Limited versiyonda Cross gövde seçeneğinde bulut beyazı, rak siyahı, kurşun gri, bu gördüğünüz orman yeşili ve dinamik mavi adlı renk seçenekleri yer alıyor. Hemen bir motora bakalım. Şuradan kolaylıkla kaldırabiliyoruz. Motor kaputu biraz ağırca ve maalesef amortisörlü değil. Şuradaki çıtayı sabitlemeniz gerekiyor. Dizel motor tabii ki biraz gürültülü çalışıyor ama avantajları da var tabii ki. Onları sürüş sırasında anlatacağım. Multijet iki adlı motor. Motor kaputunun içinde keçe, yani yalıtım malzemesi olması güzel bir özellik. Hadi gelin şimdi sürüşe çıkalım. Videonun sürüş kısmını değişiklik olsun diye İstanbul şehir içinde çekiyorum. Ancak hiç merak etmeyin, uzun yol test tüketiminin fotoğrafını çektim ve onu sizlerle anlatımlı bir şekilde videonun sonunda paylaşacağım. İsterseniz otomobilin teknik özellikleriyle başlayayım. Motoru göstermiştim. bir nokta altı litrelik Multijet iki adıyla adlandırılan dört silindirli on altı supaplı bir turbo dizel motor var otomobilde. Yakıt deposunu da göstermiştim. AdBlue katkısı gerektiğini belirteyim. Motor üç bin yedi yüz elli devir dakikada yüz otuz beygir güç ve bin yedi yüz elli devir dakikada üç yüz yirmi Newton metre tork üretiyor. Bu üç yüz yirmi Newton metre gerçekten gerek şehir içinde gerek şehirler arası yollarda yeterli bir performans sunuyor. Öyle ki özellikle şehirler arası yollarda, rampa çıkışlarda araç doluyken dahi, yani beş kişi artı bavullarla, çünkü bu motoru ben o şekilde de defalarca test etme imkanı buldum. Hiçbir performans kaygısı yaşamamanızı sağlıyor. Gerek rampa çıkışlarda dediğim gibi, gerekse sollamalarda. Otomobilin maksimum hızı da yeterli. iki yüz kilometre bölü saat. sıfır yüz hızlanma süresi ise on nokta iki saniye. Bakın bir kırmızı ışığa geldim. Durdum.
Ve motor hemen durdu. Klima çalışıyor olmasına rağmen tekrar yeşil yandı. Ayağımı frenden çekince motor hızlı bir şekilde çalıştı. Motoru gösterirken avantaj dezavantaj konusundan bahsetmiştim. Tabii ki dizel motorlar yavaş yavaş üreticiler tarafından terk edilmeye başlandı. Bazı üreticiler ileride sadece yüzde yüz elektrikli araç üreteceklerini, bazıları hibrit, bazıları daha çok yeni bir teknoloji ama hidrojen konusuna yöneleceklerini, bazıları ise benzinli motor üretmeye devam edeceklerini belirtiyorlar. Tabii bir geçiş dönemindeyiz. Ama ben ileride sadece yüzde yüz elektrikliye geçiş olacağını şu an için düşünmüyorum. Hani iki bin otuzlara kırklara kadar. Hibrit güzel bir çözüm. Benzinli otomobiller hala devam edecek. Dizel ise hani şu an satın aldığınızda ileride ikinci el değeri ne olacak diye bir soru işaretine yavaş yavaş gidiyor. Ama uzun bir süre kullanmak istiyorsanız bir otomobili sıfır kilometre satın alacaksınız, diyorsunuz ki ben bunu on on beş yıl kullanırım. Yani gerçekten dizel motorlar da düşük yakıt tüketimleriyle, dün beni şaşırtan bir tüketime imza attım. Düşük yakıt tüketimleriyle gerçekten hala etkileyici olmaya devam ediyor. Özellikle eskiden motorinin litresi de benzinden daha ucuzdu. Şu an o yok ama hala dizel motorlar kullanılabilir diye düşünüyorum. Tüketimden bahsetmişken fabrika verisi bu aracın ortalama yakıt tüketimi dört nokta altı litre bölü yüz kilometre ve çevrecilik konusunda hani dizel motorlar hep dezavantajlı gösteriliyor ancak bu arada çok güzel bir manzara. Lafımı böleyim, şu köprüyü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, bir gemi gidiyor. İstanbul Boğazı gerçekten harika. yüz yirmi bir gram bölü kilometre karbondioksit salımı. Yani öyle çok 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 yüksek bir miktarda değil açıkçası. Aracın boş ağırlığı ise bin üç yüz altmış kilogram. Dün otomobili karanlıkta da kullandım. L E D farlar olduğunu söylemiştim. Hatta full L E D farlar var. Otomobilde bu Limited adlı donanımda çok iyi bir aydınlatma sağlıyor. Ayrıca viraj içini aydınlatma özelliği de var. Yani direksiyonu şöyle çevirdiğinizde sol tarafı, şöyle çevirdiğinizde sağ tarafı gösteriyor farlar. Sürüşle ilgili diğer yorumlarıma gelecek olursak, direksiyon simidinin hassaslığı iyi. Özellikle şehirler arası yollarda City butonunu aktif etmemenizi öneriyorum. Çünkü o zaman daha sert oluyor direksiyon. Şehir içinde ise bakın unuttum. City'ye basayım. City'yi aktif edeyim. Yumuşak bir direksiyon simidine kavuşayım. Böylece park manevraları, dönüşler daha rahat gerçekleşiyor. Fiat'ın bu sistemini seviyorum.
Önümdeki ve buradaki ekranlar güzel çalışıyor. Şu ekran şöyle yatay yapılmış, yolu perdelemiyor. Ayrıca gözümü yoldan ayırmadan da kumanda edebiliyorum. Tepki hızının ve grafiklerinin başarılı olduğunu söylemiştim. Ben kablosuz bir şekilde iPhone'umu bağladım. Gayet güzel çalışıyor. Elektronik sürüş destek sistemleri de güvenliği ve konforu arttırıyor. Özellikle ben kör nokta uyarı sistemini çok seviyorum. Çok işe yarıyor. Gerek şerit değiştirmelerde, gerek sağa sola dönüşlerde. Görüş açıları son derece başarılı. Aynalar olsun, camlar olsun yeterli büyüklükte. Arka kafalıklar arka görüşü engellemiyor. Malzeme kalitesini de göstermiştim. İşçilikte başarılı, bildiğiniz gibi bu otomobil Bursa'daki TOFAŞ fabrikası tarafından üretiliyor. Yurt dışında Tipo adıyla satılıyor. Tipo Cross adıyla. Türkiye'de Egea Cross adıyla satılıyor. Dörtlü flaşör düğmesinin yeri çok güzel. Benim sevdiğim tip. Ortada büyük bir düğme olarak konumlandırılmış durumda ve kullanımı son derece kolay. Klima tabii iki bölgeli olsaydı daha iyi olurdu ama hızlı ve etkin çalışıyor. İstediğiniz sıcaklığı kısa bir süre içerisinde otomobilin içine sağlıyor. Gelelim Limited donanımının bu Eco Leather koltuklarına. Son derece rahat. Ben genelde daha fazla terleyen bir insanım arkadaşlarıma göre ama benim sırtımı terletmedi. Şu kısım kumaş, onun büyük avantajı var. Diğer taraflar suni deri, çevreci bir deri olarak nitelendirebiliriz. Renklerini ve tasarımını da beğendim açıkçası. Rahat. Sürücü koltuğunda ve ön yolcu koltuğunda ısıtma var. Ayrıca sürücü koltuğunda elektrikli ayarlanan bel desteği mevcut. Ayrıca yükseklik ayarı da yer alıyor. Keşke ön emniyet kemerlerinde de yükseklik ayarı olsaydı. Direksiyon simidinde de hem yükseklik hem derinlik ayarı var. Yani en verimli sürüş pozisyonunu kolaylıkla buluyorsunuz. Bu da sürüşle ilgili büyük bir avantaj tabii ki. Ayrıca buradaki kol dayama bakın şu şekilde ileri geri kayıyor. Yüksekliği ayarlanamıyor ama özellikle dün yaptığım uzun yolculukta şöyle öne alarak kolumu dinlendirme fırsatı buldum. Eşya gözü ve bardaklık konusunda sorunu olmayan bir otomobil. İki tane bardaklık var. Eşya gözü sayısı da hem kapı içlerinde hem torpido hem de buradaki kol dayamanın içi olmak üzere yeterli. U S B girişi biraz sınırlı. Bir tane önde bir tane arkada. A tipi U S B girişine yer verilmiş durumda. Bir bagajda bir önde on iki voltluk giriş, iki tane var toplamda. Ayrıca kablosuz şarj imkanı da var bu donanımda. Yalıtım konusuna gelecek olursak, şehir içinde duyduğunuz tek ses motor gürültüsü. Dizel bir motor olduğu için gürültülü çalıştığından bahsetmek gerekir. Uzun yolda ise motor gürültüsü pek duyulmuyor. Onun yerine yaklaşık yüz on yüz yirmi kilometre saat hızlardan sonra bir miktar yol, rüzgar ve lastik gürültüsü söz konusu oluyor. Şanzımana da kısaca değinmek gerekirse altı ileri çift kavramalı otomatik şanzıman var otomobilde.
Değişimler son derece hızlı. Ayrıca vites topuzunu sola çektikten sonra ileri ettiğinizde eksi, kendinize çektiğinizde artı şeklinde viteslere müdahale edebiliyorsunuz. Direksiyon simidinde herhangi bir kolcuk yer almıyor. Şanzıman vitesleri son derece hızlı bir şekilde değiştiriyor. Yani manuel müdahalelere bile gerek bıraktırmayan başarılı bir şanzıman. Süspansiyon sistemi konusunda ise şunu söyleyebilirim. Biraz tatlı sert. Yani biraz darbe hissediliyor açıkçası otomobilin içinde. Ama bunun karşılığında yol tutuş da yeterli bir seviyede. Gelelim otomobilin fiyatlarına. Fiat Egea Cross Limited üç farklı motor seçeneğiyle iki bin yirmi dört model yılında satışta bulunuyor. Bunlar bir nokta dört litrelik atmosferik benzinli motor Fire adıyla anılıyor. doksan beş beygir güç üretiyor ve manuel şanzımana sahip. Fiyatı bir milyon yüz yetmiş sekiz bin lira. Bu benim kullanmakta olduğum bir nokta altı Multijet iki yüz otuz beygirlik ve D C T şanzımanlı otomobil bir milyon dört yüz seksen yedi bin lira. Bir de bir nokta beş litrelik turbo benzinli hibrit versiyon var. O da yüz otuz beygir güç üretiyor ve otomatik şanzımana sahip. Fiyatı bir milyon altı yüz dokuz bin lira. Bu benim kullanmakta olduğum test aracında ayrıca güvenlik paketi yer alıyor. Fiyatı otuz bin lira. Siz videoyu seyrettiğiniz gün Fiat nokta com nokta tr'den güncel fiyatları kontrol edebilirsiniz. Gelelim videonun sonunda test tüketimi verisine. üç yıl önce bu otomobilin manuel şanzımanlı ve aynı motora sahip versiyonunu yine uzun yolda test etmiştim ve dört nokta yedi litre bölü yüz kilometre yakıt tüketmiştim. Bu sefer dört nokta dokuz. Bakın şehir içinde bir süredir kullanıyorum. Hala dört nokta dokuz ama dün akşam İstanbul'a girerken fotoğraf çekmiştim. Şimdi onu yayınlıyorum ve onun verilerini söylüyorum. Uzun yol test tüketimi adına dört nokta dokuz litre bölü yüz kilometre, ortalama hız saatte yetmiş altı kilometre, toplam gidilen yol ise altı yüz altmış üç nokta üç kilometre. Yol boyunca klima her zaman çalıştı. Start stop da her zaman çalışıyordu. Bence çok iyi bir değer. Böylece bir test videosunun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstanbul'dan sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.